Merhaba. Şimdi de kategori yönetimine bakalım. Birkaç kategori açalım. Şimdilik menü seçmeyeceğim. Sadece kategorileri açacağım. Kategori 1, kategori 2 diye gideceğim. Şimdilik haber şablonundan devam edelim. Ve kategorileri sağda olsun ve normal sayfada açılsın. Şimdi haber şablonundan 3 tane kategori açtım. Ancak bunları ben hiçbir yerde göstermedim. Yani menülere falan gelmedi. Bunu yapmak için ya da önce şunu anlatayım. Şimdi açtığımız ilk kategori yani haberler bir bölüm olmuş oluyor. Haberler, blog, işte yazılar, ürünler diye böyle bir bölümler oluşturuyorsak istediğimiz bir kategoriyi ana kategori yapmış oluyoruz. Diğerlerini altına çekiyoruz. Yani aslında bu da bir kategori ancak altını açtığımız zaman ekstra bir bölüm oluşturmuş oluyoruz. Şuradaki yapılar gibi. Birinci açtığımız kategori ana bölüm, diğerleri alt kategori. Biz istersek haberi buna da ekleyebiliriz, bunlara da ekleyebiliriz. İstediğimizi ekleyebiliriz. Onda bir sıkıntı yok. Gruplandırıyoruz kısaca. Yani şunu da yapabiliriz. Haberlerin altına ben blog kategorisi açabilirim. Onda da bir sıkıntı yok. Şimdi menüde göstermek için ben bir yere link falan vermem gerekmiyor. Eğer bunu menüde göstereceksem, yani şöyle bir mantığımız da var. Kategori 2'yi düzenle diyorum. Tab menü diyorum. Ana menü yap diyorum. Kategori 2'yi ana menü yaptım ama buradaki yapı yine kategori 1, kategori 2, 3, 4 diye gruplu şekilde gidebilmekte. Yani ben kategori 3'ü de menüye verebilirim. Kategori 1'i de, yani ana bölümü de üst menü yapabilirim. Ve içinden herhangi birini de. Yani şu bölüm yapısı bozulmamakta. İşte örneğin haberler. Şu yapı bozulmamakta. Ben istediğimi menüye gönderebilirim. Ben bunları alt kategori açmaya devam edeceksem normalde şuradan da açabilirim. Buradan alt kategori yaptım ancak Pardon, buradan kaldırmışım o olayı. Yani alt kategori düz açtıktan sonra buradan altına sürükleyerek devam edebiliyoruz. Veya hiç sürüklemeye falan uğraşmak istemiyorsak şuna tıklayarak da diyerek alt kategoriler oluşturmaya devam edebiliyoruz. Bu şekilde hemen altını açabilmekte. Sınırsız altının altı gitmekte. Gördüğünüz gibi. Ben örneğin şunu da yapabilirim. Burada menü yönetimiyle ortak gösteriyorum olayları. Tab menü. Kategori 2'nin altına kategori 4'ü de ekleyebiliyorum. Yani kategorileri ayrı yönetebiliyorum. Menüyü ayrı yönetebiliyorum. İstediğimi üst menüye gönderebiliyorum. Kategori açma bu şekilde. Buradan açarak ve altın altı yapabilirsiniz. Ancak kategorilerin kendi içinde birçok özelliği var yine. Onu nereden göstereyim size? Var olan bir kategori üzerinden mi gösterelim? Kategoriyi başa aldık. Yani kategoriyi bölüm açıp kategorilendirmeyi ve menüye göndermeyi anladıysak kategorinin iç özelliklerine bakabiliriz.
Açtığımız kategoriyi düzenle dedikten sonra şurada yine birçok ayarlarımız var kategorinin. Kategorideki içerikler neye göre sıralanacak? ID'ye, okunma, başlığa, sondan başa, baştan sona. İşte yine kategorinin header seçenekleri, gösterilecek kayıt sayısı. Bunları var olan bir kategoride göstereyim size. Ürünlerden gidelim. Şuradan oluşturduğumuz bölüme göre açılan kategorileri de sıralayabilmekteyiz, filtreleyebilmekteyiz. Ürünlerimiz benzer ürün olduğu için sıralama gösterilemeyecek ama bazı şeyleri göstereyim. İşte kategori resmi, yine kapak resmi gibi olaylarımız var buralarda. Kategori resmini de farklı amaçlar için kullanacağız. Kapak resminin haricinde farklı amaçlar için. Örneğin bu kategoriye girildiğinde işte arama botları örneğin arka planda bir resim istiyor. O resmi buraya gönderebiliyoruz. Kaynak koduna. Onun için veya farklı bir listeleme türü yapıyoruz. Diyelim mega menümüz var. Biz burada kategorileri gösteriyoruz. Mega menüde bir resim lazım bize. Onun gibi işler için kullanabiliyoruz. Yine o kategoriye girilen içeriklerde yorumlar açık olsun mu olmasın mı? İşte onaylı olsun mu olmasın mı? Örneğin blog açtık. Blogda yazar gözüksün mü gözükmesin mi? İşte haberlerde tarih açık olsun mu olmasın mı? İşte ürün girilirken fiyat alanı gözüksün mü gözükmesin mi? Sosyal ikon, istatistik, bunları göstermiştim. Bu gibi ayarlar yapabilmekteyiz. Kategoriyi tamamen özelleştirebilmekteyiz. Yine aynı şekilde yazı ekle, video ekle. Bunları sayfada gösterdiğim gibi kategoriye yapabilmekteyiz. Sıralamasını aynı şekilde. Burada önemli bir fark var. Özellik ekle. Bunu ayrıca göstermem gerekiyor. Çok detaylı bir şey. Yani bir ürün satışı yapıyorsak ürünün özelliklerini girilebilen dinamik bir form oluşturabiliyoruz. Sayfaya açtığımız formdan daha farklı bir yapı. Onu ayrıca göstereceğim.
Şuradaki bölümlendirme mantığını anladıysak burada ekstradan fazla karmaşık bir şey yok. Sadece göstermem gereken şu kaldı. Onu ayrıca çekerim. Anlamadığınız bir şey olursa bu konuda sorabilirsiniz. Şimdilik bu kadar.